Hepinize merhaba. Bugün acayip bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda kullanıcı var. Hoş geldin.
A E.
Bugün acayip değişik bir karşımıza ne diyebilirim? Şirket mi? Grup mu? Artık neyse diyorlar ki biz Microsoft'la ilişkiliyiz diyorlar. Hatta burada gördüğünüz üzere By Microsoft yazıyor.
By Microsoft.
<laughs> Ne kadar gerçek bilemeyiz. Neşe diye bir şey yapıyorlarmış ama aslında bootleg ve Neşe Oz Türkiye yazıyor ya, yani basit bir kanal gibi duruyor.
OS.
Ama alta baktığımızda aslında
50.000 tane kanal.
<laughs> 50 bin tane kanal. Bu arada ana kanal galiba bu. Azerbaycan'a bile var.
Haber Gaming Azure mi açmışlar?
Azur'u bile açmış. Neyse, önce şuna bakacağız. Neşe 7 reklamı diye bir şey varmış. Üf.
Güzel editing, bayıldım.
Üf.
Bayıldım gerçekten.
Ya üstüne böyle şey koymaları. <laughs> Neşe demişken bu arada Minika'da böyle bir çizgi film vardı. Tabii benim zamanımın değil tabii de görmüştüm. Bu Minika'dan bir çizgi film de alakası yok tabii bununla.
Ben de gördüm.
Hem adamlar Minika'yı telif hakkını ihlal ediyor hem de Microsoft'un telif hakkını ihlal ediyor. Yani çift bir ihlal var burada. Ana kanala geçtik şimdi. Burada da bayağı bir video var aslında. 9 video varmış.
Neşe Server 2008 çünkü SitWatch sunucuları buna geçmeli.
Neşe Server 2008'de yazıyor ama üsttekini unutmuşlar galiba burada. Ya çok değişik.
Şey.
Shorts var mı? <laughs> Şimdi gönderilere geldik. Diyor ki update we patch Discord server ban rated. Ha bu arada Discord sunucuları var bu arada bunların.
Oğlum Discord'da
Çok ilginç bir şey var mesela, şimdi girelim. Diyor ki Neşe Oğuz telif hakkı bildirisi. Eğer telif hakkı işte çiğnerseniz DMC, sonsuz ban ve 250 bin dolar <laughs> ceza.
DMCA Neşe o 250 bin dolar.
Yakında Türkiye'de
Protestolar için 30 günlük engel başlatacağız.
yasak mı oluyor? Engel oluyormuş diyor.
30
Acayip saçma yani. Niye protesto var diye engellersin ki?
IQ seviyesi.
Bence de. Oo, bu arada YouTube kanalı bir ara kapatılmış galiba. <laughs> Acaba neden? Bu adam adam gibi demiş ki C Sharp'la Assembly'de yapıyoruz demiş. Tamam, bu normal ama Node.js ne alaka, bu adam bildiği tüm kodlama dillerini yazmış.
Şey deseydi bir de
Acayip bu arada, garip bir şey var biliyor musun? Sanki böyle bir tarikatımsı bir şey var yani burada.
harbiden öyle bir vibe geliyor.
Ciddi bak, böyle adamlar sahte şeyleri inandırmaya çalışıyor burada.
Normal normal değil.
Bu arada şöyle bir şey var. Demişler ki Memzi'yi engelliyormuş, peşliyormuş ama yani <laughs> çok saçma bir şey bu. Çünkü program name eşittir Memzi Memzi blok böyle yapmışlar <laughs> galiba.
Ha, böyle bir şey. Memes. Ha, böyle bir şeydi.
Tüm kod mu, tüm kod mu? <laughs>
Bella the Wolf'un sosyal medya hesaplarını engelliyormuş. Vay canına, çok gerekli bir şey.
Oo bak, çok gerekli bir şeydi vallahi ya.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Bir dakika, ne? Videomuzun yeniden yüklemesi telif hakkında sebep olacaktır diyor. DMC varmış bir de.
Bakalım bu videoya atacaklar mı?
Hadi görelim.
Tamam, bu arada bir dakika. <laughs> Microsoft mu?
Gelmedi.
Bu nasıl oluyor ya? Bu nasıl yapmışlar bu arada Microsoft tarafını?
Oraya istediğini yazabiliyorsun.
Öyle mesela ben buraya Kanye West yazsam Kanye West mi yapmış oluyor?
Evet. Yazabiliyorsun.
<laughs> Buraya girer girmez gözüme ilk çarpan şey ne biliyor musun? 25 V7.
Oradaki H ne bilmiyorlar kesin.
Anlamı ne biliyor musun? Mesela 25H2 de anlamı şöyle. 2025 yılının ikinci yarısı oluyor. Buradaki şimdi demişler herhalde, sanmışlar ki H bir versiyonlama harfi ama değil. Yani bu herhalde week mi oluyor? Ne oluyor?
Bence sallamışlar.
Bence de.
H'nin orada rastgele bir şey olduğunu sanıyorlar.
64 bit var, bir de 96 var.
Intel intihar etmeye gidiyor abi.
Copyright var burada 4 tane. Microsoft'un bile var yani burada bir belgede sahtecilik var bu arada.
Notlar var burada. Not 1. Microsoft NeseOS'u sahipliğini yapmadı. NeseOS Microsoft tarafından kurulmadı. NeseOS Microsoft tarafından bulunmadı.
A few minutes later.
NeseOS'un sahibi olmadı. Oğlum, o kadar uzun ki o çevirmeye üşendim. Boş ver, geç.
Harbi bu arada ya. Kesin bu arada çeviri kullanmışlardır burada da. <laughs> Ha bu arada yapan kişi Mehmetov Namik galiba.
Belli.
Samet Karataş ne? Ve şunlara bak. Şunları görüyor musun? Hepsi bir ayrı şey. Bu arada Minika TV AFK.
İşte bunların hepsi.
<laughs> Bak telefonda da varmış. Microsoft'un yapmadığı bir şey.
Oy. Ben Android'i silerim. Çok güzel değil mi?
Üf ya. Oğlum Kanye West görse ne bileyim bırakır herhalde.
Eminem bırakır. Kendrick bırakır. Yani piyasada adam kalmaz. Bütün sanat ne varsa bırakır abi.
Tamam, ben kulağım kanadı artık, bunu dinlemek istemiyorum.
Seni.
Tamam şimdi demişken bu arada bunu indirip bir deneyelim. Demek Neşe 7 Professional'sa komik bir şey var. ISO'nun boyutu 9 GB. Yani Windows 11'den 2 kat büyük.
Ne?
Dur ben daha iyisini yaparım bu arada, bunu biliyor musun?
Alalım.
Ben bunun daha iyisini yaparım yani.
Hadi.
Ve evet, Windows 7 Professional'dayız. Pardon, ne Windows 7'si? NeseOS 7'deyiz. Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Kurulurken 40 GB istedi. Tam tamına 40 GB istedi ve şöyle bir durumumuz var. 40 GB'ın tamamını kullanıyor.
Tamamını kullanıyor.
1 GB yer var sadece. Yani ne var acaba onu merak ettim şu an.
Ya,
Bu arada bizi izleyen bir Neşe mi oluyor bu kartın adını ne bilmiyorum.
ne bileyim ben.
Ne bilelim biz. Şimdi Glowing Touchpad ne bu?
Glowing Touchpad. Ben ne bileyim oğlum, aç işte.
Ne oluyor bu? Akıllı tahta programları var galiba.
Aç. Arka planda çalışıyor.
Virüs. Plasma Focus'u açalım. Neymiş bu?
Plazma
Bak bu açıldı. Neymiş bu? Tarayıcıymış bu.
ha, tarayıcı.
İlk defa görüyorum bu arada böyle bir tarayıcı olduğunu.
Ben bunu Collab VM'de görmüştüm zaten.
Herhalde şey ya, çakma değil de ne deniyor ona? Fork.
Bu ne peki? Bu da Red Fox.
Bu da Rect Fox. İki tane taycımız var. O da ilginç bir şey. Bu kadar yeri ne kaplıyor? Onu anlamadım ben.
Şimdi C diskinde ava çıkalım.
Bence de çıkalım. Merak ettim şu an ne yer kaplıyor. Oo, daha da küçüldü.
Açınca daha da A49D.
Bu ne? Bu ne lan?
Devam devam.
Devam diyelim. Sandbox mu?
Sandbox.
Ne?
Ya
İzin vermiyor girmemizde garip şekilde.
bence burada Garry's Mod'un kaynak kodu var.
<laughs> Bence de. Ya da Half-Life 3 var burada.
Girmeyecek işte, boş ver.
Ben gireceğim, bekle, ben gireceğim.
Ya.
Nasıl ben kendi sistemde giremiyorum ya? Bu nasıl sistem böyle? Kendi sistemde gezemiyorum. Oo, değiştiremiyorum ben bunu. Şimdi burada ne var? Anti-exploit. Anti-exploit.
Anti-exploit.
Ne alaka? Ne bu?
Administrator. Abi.
Allah bilmiyorum, garip bir şey oldu.
Sen hep niye Python kuruldu?
Bilmiyorum. Nasıl, harbiden mi? Aa, abi Python var.
PF.
Mozilla var.
Ya bu kadarcık şey o kadar yer harcayamaz, imkanı yok.
Harbiden bu arada acaba arkada mining falan mı var acaba? Şurada görmemiz lazım.
Mesela. Evet.
Oo, şuna bak.
Oha! Bütün SDK'leri indir.
Net Runtime. Microsoft Edge, her şey var. Harbiden bu arada bu ne? Not <laughs> Roblox.
Buna niye 9? Roblox'ta bir oyunu var. <chuckles> Hemen oynayalım. Goodbye DPI kur.
One day later.
Roblox. Stüdyo bile var. Tüh ya. Bir dakika, personalize diyelim. Ne var burada? Bunu bile değiştirmemişler var ya. Evet ama onun dışında pek bir şey yok ya.
Arka plan resmi sığmıyor mu?
Bunu niye değiştirmişler direkt? Dur, fit mi?
Ya sığmıyor harbiden. Bence şey yap.
Yani azıcık oldu.
Stretch.
Acayip garip bir şey var bu arada. <laughs> Buna VMware Tools kurulmuyor. O kadar bozuk bir şey.
Ama internete bağlanıyor nasılsa.
Yani ne bileyim, garip bir şey var. That's good Microsoft. <laughs> Böyle küçümser bir dille konuşuyor bu. Neymiş bu? Collect Simulator. Üf, Bandicam. <laughs> Tamam, güzel.
Oy. Oğlum Roblox oyunu şablon değil mi bu arada? Simülatör.
Harbiden.
Simülatör arka plan. Ya oğlum başkasının videosunu yüklemiş ya Allah.
Acayip saçma ya.
Bildiğin.
Bir dakika.
Make America, bunlar bir de şey mi, Trumpçı mı?
Türk ama Trumpçılar hem de ya. Bir dakika, ne? Neşe olsu ifşalananlar mı?
Neşos ifşa.
Neşe olsu.
Bir saniye geri git, geri git, geri git, geri git, geri git.
Neşe'de zurna işi.